Selam, bu videoyu izlediğinde ben buradan çok uzaklardayım, kanala depo video atıyorum, kanal sana emanet, ben kaçtım kalp.
Tekrardan selamlar arkadaşlar, ben Deniz Yağız ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bedwars arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi sizler için harika ötesi bir trollümüz var. CraftRise'da Bedwars arkadaşlar sınırsız şekilde golem kullanarak bugün insanları trolleyeceğiz. Belki şu anda size böyle çok aşırı bir trollmüş gibi gelmiyor olabilir ancak gördüğünüz zaman arkadaşlar hakikaten şaşıracaksınız. Videodan önce bir kere deneme amaçlı arkadaşlar troll uyguladım ve insanlar hakikaten çıldırdı. O yüzden çok fazla uzatmayacağım trollü, hemen yapalım bitirelim, daha fazla insanları kudurtmayalım abi. Hadi bakalım buyurun videomuza, trollümüze geçelim. Pekala, adımız Efe Oyunda ve Bedwars'umuzdayız arkadaşlar. Ben bu yetkiyi kullandığım zaman insanlar benim bir YouTuber veya yetkili olduğumu düşünecekler. Yani düşünmelerini bekliyorum. İlk denememde düşündüler. Yatak kırın sonra ezdiğim falan yazıyorlar chat'te. Şu anda millet kendi kendine kavga ediyor arkadaşlar. Bu çok daha güzel oldu çünkü arkadaşlar trollümüz için hazır bir malzeme getirdiler bize. Adamlar kendi kendine kavga ediyorlar ve şu anda biz bu oyunun kralı gibi bir şeyiz. Hakikaten kralıyız bu arada biz bu oyunun şu anda. Aha, çocuğun biri chat'e direkt oha hile yazdı. Oğlum yazdı, nasıl yapıyorsun yazıyor. Yani kardeşim hile olduğumu düşünmen normal. Çok profesyonel bir oyuncu olduğum için arada insanlar bana hile der ama yani bu ayıp değil mi? Öyle her gördüğün insana hile demen hoş mu kardeşim? Evet, etrafı biraz daha golemle çeviriyorum arkadaşlar. Çok fazla işin cıvını çıkarmıyorum. Biri gelirse sadece yatağımı korumaya yetsinler, yeterli. Ve Efe oyunda ne yapıyorsun yazıyorlar bana. <laughs> Adam az baslayıp küfür etti arkadaşlar. Tamam, bu küfürün banlanmasına gerek yok bence. Çocuk çok fazla gaza geldi. Böyle bir haksızlık görünce direkt olarak söylüyor. YT misin yazıyor. Şimdi bize YT misin diye sordular. Biz de haliyle YT'yiz, evet yazacağız. Ama adımız ne olacak? Efe Oyunda olacak kanalımızın adı. Evet YT'yim ben yazıyorum abi. Yani koskoca Efe Oyunda'yı nasıl tanımazsın ki abi? Kömür Beyze bakın ne yapıyor falan yazıyorlar. Yani arkadaşlar normal. Bu arada bütün böyle map'i bu şekilde çevirebiliriz. Ve Efe Oyunda mantığını bilmeyenler için Efe Oyunda diye bir kanal vardı. Efe Oyunda, Efe Oyunda diye bir introsu vardı. Oradan yola çıkarak Efe Oyunda'yı aldım. Çocuk kanal adımı sordu. Ben de kanal adıma Efe Oyunda diyorum. <laughs> Bakalım ne tepki verecek. Yani koskoca Efe Oyunda'yı tanımıyorsun, bir de üstüne laf mı ediyorsun kardeşim ya? Çocuklar random falan atmaya başladılar. Gülmeye falan başladılar. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle troll videosu için aşağıdan video like atmayı ve sonraki videoda ne gibi bir troll yapabiliriz onu yazmayı lütfen unutmayın. Bu arada biri geliyor. O adam bize sanki birazcık sıkıntı olacak gibi. Bir alev topu alayım. Alev topu alamıyorum. Aa, alev topu alamıyorum. Yalnız o çocuk gelir şimdi buraya. O yüzden ben korumalarımı arttırıyorum. Çocuk çünkü oraya bir tane alev topu attığı zaman bu direkt olarak patlayacak arkadaşlar, biliyorum. O yüzden korumalarımı arttırıyorum ki çocuk burayı patlatamasın. Bir saniye abi, korumalarım bir çıkarsanız şurayı bir patlatamasın diye çocuk blokla kaplayacağız. Aa bak bak bak, çocuğun bir alev topu falan atıyor. Vay çakal. Şu an base'imizde şunun üstte bir delikanlı var arkadaşlar. Orada duruyor. Bu arada ben troll yazdım biraz daha ve komutla beraber biraz daha golem çağırdım kendime. Şu anda deli dehşet golemlerim artıyor. Evet düştüm arkadaşlar ve yüksek ihtimal şu anda çocuk benim bedimi kırıyor. Çok salak bir şekilde arkama bakmıyordum. Ama golemlerim iş yapar diye düşünüyorum. Abi golemlerim neredesiniz?
Aa çocuk kıramadı lan, direkt kaçtı galiba. Ya ben biliyordum, golemlerime güveniyordum zaten arkadaşlar. Golemlerim base'imizi korudu. He, en son ne diyordum? Aa video SA yazıyorlar. Aleykümselam kardeşim. En son şey diyorduk arkadaşlar. Hangi trolleri bu şekilde yapmaya devam edelim? Güzel troll fikriniz varsa mesela böyle golem yerine sınırsız farklı bir şey kullanabiliriz. Onları yazabilirsiniz. Güzel böyle troll fikirlerinizi yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. Belki sonraki videoda sizin trollünüzü yaparız. Ayrıca troll videolarında devam için aşağıdan bir like butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Çok teşekkür ederim şimdiden destekleyen bütün kankalarıma. Aa çocuklar şey yazıyor, oyunum kasıyor, daha koyma falan yazıyorlar. Bu arada birinin gapple yediğini duydum. Çocuk yukarı geri kaçtı galiba az önce bizi kesen çocuk ve yukarıda duruyor. Abi şu an bunlar takım oldular anladığım kadarıyla bana karşı ve hepsi beni kesmeye çalışıyor. Ya yazıklar olsun size, yazıklar yazıklar. Sen benim bedimi açtın mı? Evet, bedi hakikaten açtı. Ama bedi kıramasın diye iyice arkadaşlar ben golemi abarttım. Yani bedi kırmasını istemiyorum ha. Bedimi kırarsa çok kolay bir şekilde beni alabilir. Tamam, bedimin önünü yine kapadım ve çocuk yine de atladı bana. Tamam sorun yok. Ben bedimi arkadaşlar koruyorum ve çocuk öldü. Golemlerim tarafından öldürüldü. Kardeşim gelme gelme. Aa çocuğun yatağını kırmışlar. Bir tek şu anda şu yanımdaki çocukla kaldık. Peki o zaman o çocuk orada dururken ben de çocuğun base'ine doğru arkadaşlar hızlı bir şekilde yol yapmaya çalışayım. Tamamdır, çocuğun base'ini şimdi spamlıyorum arkadaşlar golemlerimi. Çocuk doğduğu anda ölsün istiyorum. Selam kardeşim. Golemlerim geldi. Sen neredesin bakalım? Aa burası çocuğun base'i değil. Burası patlıcanın base'i değil. E bu patlıcanın base'i nerede? Çocuk abi foto lütfen yazıyor. Ne oldu yazıyorum. Acaba beni kim zannediyor şu anda? Sizce beni kim zannetti? Acaba yagizlol olduğumu bilebildi mi? Abi sensin değil mi? Hangi abi? Şimdi CraftRise'e video çeken bir sürü insan var. Herhangi biri olabilirim. Abi skinin gözüküyor. Hayır, skinim gözükmüyor. Kimim ben? Kimim abi ben, hadi bil bakalım. Yazdım çocuğa kimim ben diye. Videom abi diyor. Kim olduğumu bil. Aga bak skinin gözüküyor diye. Kim olduğumu bilmiyorsun ki şu an. Palavra atıyor çocuk ha. Havaya sıkıyor. Çocuğa tekrardan kimim ben yazdım. Abi sanki çocuk biliyormuş gibi konuşuyor da. Bakın çocuk ismimi bilerek yazmıyor çünkü şu an YouTuber'ların hepsi olabilir. Aa Yağız abi sensin yazıyor. <laughs> Lütfen fotoğraf çekilelim yazıyor ya. Ya şimdi bu çocuk beni gelir keser, ben iyice böyle bir hıncımı arkadaşlar ondan çıkarırım. Gerçi ne olsun ya, tamam gelsin kessin. Her türlü arkadaşlar biz troll yaptık. Çocuk bizi kesse bile sonuçta biz amacımıza ulaştık. Çocuğa tamam gel yazdım. Bakalım gelip fotoğraf çekilecek mi? Ortaya gelmen gerekiyor ama kardo fotoğraf için. Tamam ortada olduğumuzu çocuğa söyledik. Bakalım gelecek mi? Neredesin? Abi skinim gözüküyormuş. Ben niye skinimin gözüktüğünü düşünüyorum ya? Skin gözükmüyor ya. Disguise olduğunuzda bu arada skinler normalde gözükmüyor. Benim şansıma o bug'ı düzeltmişler <laughs> galiba, skin gözüküyor artık disguise olunca. Yağız abi cevap ver lütfen diyor. Lan oğlum söyledim ya gel fotoğraf çekil diye. Niye gelmiyorsun? Hala şey yazıyor. Abi sensin değil mi? <laughs> Gel gel canımın içi gel hadi gel fotoğraf çekeceğiz gel.
Buraya senin için fotoğraf yeri yaptım, gel. Aa, bana diamond diyor tatlış çocuk seni ya. O zaman gel hadi fotoğrafını çekil, ben seni golemle öldüreceğim. Aa, ağlayan pelerini var ama bizim arkadaşlar hayat felsefemiz gülmek. O yüzden hiçbir zaman ağlamayın. Böyle tatlış tatlış gülün. Bak çok sinirlendim, bana bir daha vurma. Şu an golemi spamladım. Golemim senin peşinden gelsin istemiyorsan bana bir daha vurma. Tamam durdum durdum, gel al. Gel hadi dur. Tamam fotoğrafını çek, sonra öldüreceğim seni hadi. Kasıyor abi diyor. Aa evet arkadaşlar, çok fazla spamladım çünkü. Çok fazla spamladığım için kasıyor normal. Tamam ya, ben trollümü yaptım arkadaşlar. Gel kır diyor çocuk zaten. Ben lobimi çekiyorum. Kardeşim de oyunu kazansın. İyi oyundu kardeşim, eline sağlık. Diğer trollediğim kardeşlerimden de özür diliyorum ama bu bir troll bildiğimiz gibi. Yani trollerde böyle şeylerin olması normal. Aga be, çocuk aynı odaya denk geldi bizle. Bir şey deneyeceğim. Acaba burada lobide troll komutu çalışıyor mu? Yok, troll komutu burada çalışmıyor. CraftRise yetkilileri o kadarını düşürmüş. Efe oyunda troll yapma yazıyor biri. Yağız LOL trollü hazır yazıyor biri. <laughs> Arkadaşlar ben Efe oyundayım, Efe oyunda. Şimdi slash troll yazdım ama şu anda amacım ortaya gidip ortaya ele geçirmek. Yatağım çok önemli değil açıkçası şu an benim için. Ama korkum şu, ortaya giderken yolda beni düşürecekler ve trolü yapamayacağım. O yüzden birazcık dikkatli bir şekilde, seri bir şekilde arkadaşlar ortaya gideceğim. Ortaya mı gideceğim? Ortaya gideceğim ve ortayı golemle dolduracağım arkadaşlar. Sonra bütün yaşandığım arkadaşlar ortada geçirmeye başlayacağım. Artık ortada yaşayacağım. Evet selam, ortaya ilk önce ben geldim. Bildiğiniz gibi Bed Wars arkadaşlar zümrüt çok fazla işe yarıyor. İnsanlar görünmez oluyorlar vesaire. Birbirlerini trollüyorlar. Trollüyorlar değil artık, görünmez hani bir yetki ama yani çok büyük bir avantaj görünmezlik, zümrüt vesaire Bed Wars'ta. Ben de şöyle bir şey yapacağım. Full golem spamlayacağım diyecektim ve ortaya kimse gidemeyecek diyecektim. Biri şu anda benim adama doğru gidiyor arkadaşlar. Fark etmeyeyim zannetmeyin. O yüzden paso burayı bir golemle çeviriyorum, tamam mı? Hadi bakayım kardeşim. Çok yiyorsa gel. Aa, hepsini aşağı attı. Hepsini aşağı attı lan çocuk. Oğlum sen gider benim yatağımı da kırarsın şimdi. Aa bu salıyor. Bu az önceki çocuk. Anladım anladım. Bu az önceki çocukmuş. O zaman ben bir bedimin etrafını arkadaşlar şöyle bol bol bir golemle çevireyim. Maksat kimse gelemesin diyecektim. Evet arkadaşlar burada yolu gördü golemlerim, gidiyorlar ya. Şu yolu bir kırayım abi. Çünkü golemlerim atlasın istemiyorum. O yüzden burayı paso dolduracağım. Tamam, şu an kimse bizim bedimizi kıramaz diye düşünüyorum. Her tarafı golemle çevirmeye devam ediyorum. Yardırıyorum yardırıyorum. Buradan zümrütlerimi çalıyorum. Zümrütlere gelin buraya. Evet, ortaya kimse gelemedi. Tahmin ettiğim gibi ortaya biri geldiği anda çünkü golemlerimiz ağızlarına ağızlarına vuracak arkadaşlar. Aa bak bak, orada bir kırmızı var. Bir de yeşilli benim adama doğru geliyor. Aa, şu an bir sıkıntı, yeşilli kırmızılıyı düşürdü. Benim adamda böyle bir bakışıyorlar arkadaşlar, şu an aşk yaşıyorlar. <gasps> Yatağımı kırdı golemlerim, çok sinirlenin. Çok sinirlenin golemlerim, adam yatağımızı kırdı. Arkadaşlar çok sinirlendim. 2 stek dolusu golem aldım. Bu arada çocuk arkadaşlar yatağı kırar kırmaz öldü haliyle. Bilerek yatağı kaplamamıştım insanlar kırmayı denesin diye ki hakikaten de denediler deliler. Bu golemler kendi kendilerine düşüyorlar abi. Dur şurayı kırmam lazım arkadaşlar. Sebebi de golemlerin kendi kendine intihar etmesi. Yolu kıracağız ki golemler gitmesin. Gitmeyin oğlum, deli misiniz? Dur orada yol yok, gitmeyin. Bu arada çocuğu gene kestik ha.
Şu an ölürsek oyun bitecek abi, o yüzden ölmememiz gerekiyor. Ve bloğum kalmamış. Bloğum çok az var. Neyse ben de şimdi 14 tane zümrüt var ya, bunlarla gideyim bir set met bir şey alayım arkadaşlar. Kendime şöyle bir yakışıklı bir takım çekeyim. Aa, çocuğun biri gene bana gelirken aşağı düştü. Tamam, biraz zümrütümüz de var. Aa, çocuk gene bana geliyor, gene bana geliyor. Bu arada bayağı azalmış oradaki golemler, farkında mısınız? Aa bak bak oradan geliyor bana doğru. Şöyle bir golemleri spamlayacağım çocuğun gelme ihtimaline karşın. O çocuk kafama atlar ha. O çocukta o cesaret var sanki. Ah atla şimdi. Hadi atla, hadi atla, hadi atla. Aa, birini öldürdüm lan yanlışlıkla. Durun ben buradan adama doğru gideceğim arkadaşlar. Adama pek gelebileceğini zannetmiyorum. Çünkü adam benim kutsal yerim arkadaşlar. Burası çok korunaklı. Ama bir delikanlılık yapıp birden atlayabilir de şimdi. Chat'te şey yok ya, böyle bir sinirlenme falan yok. İnsanlar bana karşı böyle trollendiklerinin farkında değiller galiba. Arkadaşlar şu anda ben sizi trollüyorum. Bilmiyorum farkında mısınız ama bir trollendiğinizi farkına varın ya. Bu arada muz takım falan hala duruyor ki muz bana gelmiş. Muz az önce benim adama gelmiş. Bakın şurada yol var. O zaman şöyle yapacağım, gideceğim ortaya zümrütleri toplayacağım. Sınırsız Ender Pearl yapacağım kendime. Sonra o sınırsız Ender Pearl'le bütün herkesin gidip yataklarını kıracağız. Kardeşim ortaya gelmek yasak yalnız. Bunu sana kimse söylemedi mi? Bu arada bu base taktiği normal oyunda da olabilecek bir şey bence. Golemle veya Bedwars'taki diğer petlerle, diğer koruma hayvanlarıyla arkadaşlar, saldırma hayvanlarıyla buraları doldurabiliriz ki çocuk off kanser yazdı. Aa bak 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 nasıl öldürüyorlar çocuk golemlerim. Bu arada benim hile olduğumu, YouTuber olduğumu düşünmüyor şu an oyunda kalanlar. Şu an onların düşüncesine göre böyle alakasız, full kanserleyen, paso bütün parasını demire yatırmış ve o demirlerle işte arkadaşlar gidip golem almış bir insan var karşılarında. Ama yanlış düşünüyorsunuz abi, ben şu an sizi trollüyorum yani, komut var elimde. İstediğim kadar koyabiliyorum ben bundan. Bak bak muz yine benim adama gitti. Benim adamdan sağa sola bir yerlere atladı. Golemleri görmemezlikten geliyor çakal. Aa öldürdüm lan birini gene. Yanlışlıkla kill alıyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir beceri ya? Bak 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 muz orada duruyor, görüyor musunuz? Ben bir sıçrama içeceğim arkadaşlar. Sonra bir de görünmezlik içeceğim muz gelecek diye. Şöyle 4 tane değil de bir tane koruma bırakıyorum. Zaten orada dolusuyla korumam var arkadaşlar. Adamı hiç dokunmayacağım. Korumalarım hallederler diye düşünüyorum. Bodyguardlarım koruyun beni. Evet şu anda Ender Pearl'lerimi aldım. Çocuğun adasına doğru atmaya çalışacağım. Umarım atabilirim. Boşa gitmez diyecektim. Boşa gitti Ender Pearl'üm. Aa bak bak biri bana doğru gelmeye çalışıyor. Merhaba kardeşim, nasılsın? Umarım iyisindir. Hakikaten gelecek misin deli? Aa aşağı atladı gene çocuk. Aşağı atlama da zorla öldürüldü diyeyim ben ona. Helal yazıyor lan çocuk. Aa diğer çocuk ona alev topu attı galiba, ona helal dedi. Bana demiyor tabii, ben şu an onların düşmanıyım abi. Üzüyorsunuz beni arkadaşlar. Ben de burada bir golemciyim yani. Golem kardeşlerimizle beraber burada bir oyun oynuyoruz yani, alt tarafı ne var ki bunda? Çocuk şu anda alev topu alıp bana atmaya çalışacak yüksek ihtimal. Aynen alev topunu aldı, atmaya çalıştı. Tuttu mu? Tuttu vallahi, helal olsun. Bir tane daha alman lazımdı ama. TNT koydu, mantıklı.
Şöyle Ender Pearl atıyorum senin base'ine doğru. Çocuk öldü mü? Ölmedi galiba. Ben senin base'ine birkaç tane golem koydum. Çok fazla koymadım. Cıvığını çıkarmadım. Bakalım base'ine gelecek misin? Adamı öldürmüyorum da abi. Tamam, adamı <laughs> öldürmüyorum da. Adamın bedeni de kırmıyorum. Adam doğdukça paso bizim golemlerimiz adama vuracak abi. Evet adam bir daha doğdu. Aa, beni düşürecek, beni düşürecek. Aklına bak. Oğlum sen çok çakalsın he. <laughs> Gene öldü. Tamam, bu çocuk artık arkadaşlar doğar doğmaz ölecek yüksek ihtimal. Aynen öyle, bakın <laughs> doğar doğmaz golemlerim kafasına kafasına vuruyor ve çocuk direkt ölüyor. Tamam, bu çocukla çok uğraştık. O yüzden bu çocuğun olması gerekiyor oyun bence. Çocuk oyundan çıkmazsa bu oyunu bu çocuğa salacağım arkadaşlar. Şimdi gidip mürekkebi eleyeceğim. Mürekkebi öldüreceğim. Daha sonrasında oyunu bu çocuğa vereceğim. Çünkü bence bu çocuk bu oyunu hak etti arkadaşlar. Bu arada golemlerden kurtulmayı başaracak galiba. Aa, biri geldi, biri geldi. Bak bak mürekkep geldi yanıma. Bak bak mürekkebe saldırın, mürekkebe saldırın oğullarım. Neredesiniz lan? Bak bak çocuk nasıl kaçtı görüyor musunuz? Çok sinirlendirdin şu anda beni. Bu arada sarı hala ölüyor. Paso ölüyor. Çocuk doğar doğmaz ölüyor abi. Ya oğlum çocuğa yazık ya. Şimdi yorumlarda beni linçleyecek bir tayfa var. O öyle yapılır mı? Niye öyle yapıyorsun? Çocukların hakkına yazık değil mi? Günah değil mi? Aa, öldü. Sanki sen öldün be Kardo. Aa, kesiyor lan beni. Kesiyor lan beni. Az kalsın kesiyordu. Yemin ederim kesiyordu ki öldü, tamam. Oh, çok korktum abi. <laughs> Çocuk çok sinirlendi bu arada. Abi çok sinirlendi. Arkadaşlar adı üstünde troll. Arada sırada böyle şeyler yapıyoruz ki sadece iki oyun yapacağım. Fazla cıvını çıkarmayacağım ki çok fazla insan rahatsız etmeyelim. Ama bu mavili çocuğu elemek istiyorum çünkü sarılı hak etti bence oyunu. Normalde de bence sarılı kazanacaktı oyunu, haberiniz olsun. Golemler saldırın oğlum. Şimdi maviliyi elemeye çalışacağım. Bu arada çocuk geri döndü abi. Benim adasına gittiğimi görünce geri döndü çocuk. Öldü mü lan? Çocuğu nasıl kestik? Aa, geliyor geliyor, bak deliye bak, deliye bak, girdi onların arasına. Aa, girmemiş lan, şey yapıyor. Trollünü onlara vuruyor. Onları düşürmeyi azaltmaya çalışıyor abi. Kardeşim bu arada Mus hala ölüyor. Mus hala kendi kendine ölüyor arkadaşlar. Çocuk doğar doğmaz ölüyor. Hala oradaki golemlerle vs atıyor çocuk. Kardeşim eğer başarabilirsem, bu çocuğa ölmezsem bu oyun senin olacak. Sınırsız golemlerim senin için çalışıyor şu an. Çocuk yine öldü ya. Oğlum çok üzüldüm ben o çocuğa. Ya bu çocuk hiç değilse hareket edebiliyor. O diğer çocuk doğamıyor bile. Base'den bile çıkamıyor diğer çocuk abi. Bak bak bak, bu çocuğun hiç değilse hareket kabiliyeti var arkadaşlar. Bak gene düştü bu arada. Tamam, bu maviliye geldim arkadaşlar. Mavilinin yatağını kırdım ve maviliyi golemlerim düşürdü. Çocuk şey diyor, neden o kadar demirim var diyor. Nasıl yetiyor o demirler ona diyor. Tamam, şimdi Mus kardeşimi tebrik edeceğim. Mus kardeşimi tebrik edeceğim çünkü oyunu kazandı. Muhammed yazdım chat'e. Muhammed nasılsın dostum, iyi misin? Tebrik ederim seni yazıyorum. Bu arada abi bu Muhammed bu videoyu izliyorsa beni bul abi. Vallahi çocuk hiçbir laf etmedi. Herkes sinirlendi. Bu çocuk o kadar edepli, ahlaklı davrandı ki. Sana satın alabileceğim kadar RC satın alacağım. Çok fazla değil kankam, bu kadar param yok. Ama alabildiğim kadarını alacağım sana. Yine öldü çocuk ya. İyi oyundu yazayım şöyle. Çocuğa iyi oyundu, eline sağlık yazdım ve aşağıya atlıyorum abi. Kardeşim çok teşekkür ederim bu ahlaklı davranışın için. İyi oyundu, kazandı çocuk. Bu arada ben 25 kilo almışım. Oha.
Daha doğrusu golemlerim almış. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere diyorum. Adımın da anlama geldiği gibi hayatınız boyunca o güzel yüzünüzden o güzel gülüşünüzün eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.